Değerli izleyicilerimiz, bugün sizlerle Türkiye'nin en çok konuşulan günlük dizisi Kan Çiçekleri'nin unutulmaz çifti Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in son zamanlarda yaptıkları yardımlar ve insanlık adına gerçekleştirdikleri önemli faaliyetler hakkında detaylı bir şekilde bilgi paylaşacağız. Haberimize geçmeden sayfamıza abone olup beğenmeyi bizden esirgemeyiniz. Bu önemli konuda sizlerin düşüncelerini duymak ve yorumlarınızı almak için sabırsızlanıyoruz. Kan Çiçekleri dizisi, son yıllarda Türk televizyonunun en çok izlenen yapımlarından biri haline gelerek büyük bir başarı elde etti. Özellikle ikinci sezonuyla birlikte reytinglerde üst sıralara yerleşen dizi, sadece dramatik hikayesi ve etkileyici performanslarıyla değil, aynı zamanda oyuncularının gerçek hayattaki insani yaklaşımlarıyla da dikkat çekiyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, sadece ekranlardaki karakterleriyle değil, aynı zamanda gerçek hayatta da toplumsal sorumluluk bilinciyle hareket ediyorlar. Son zamanlarda Afrikalı çocuklar için düzenledikleri yardım kampanyası, bu sorumluluk bilincinin en somut örneği oldu. Bu kampanya kapsamında, Afrika'da yaşayan ihtiyaç sahibi çocuklar ve aileleri için temel ihtiyaç malzemeleri sağlandı ve maddi destek sağlandı. Ayrıca, Yağmur Yüksel'in sosyal medya üzerinden başlattığı kampanyada büyük ilgi gördü. Berfin Ada adlı bir kız çocuğunun tedavi masrafları için başlatılan bu kampanya, kısa sürede geniş bir destek ve duyarlılık gördü. Yağmur Yüksel'in bu tür duyarlı ve etkili adımları, hem kariyerindeki başarılarını hem de insanlık adına yaptığı katkıları ön plana çıkarıyor. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, şu anda yaz tatillerini geçiriyor ve yoğun bir sezonun ardından dinlenme fırsatı buluyorlar. Kan Çiçekleri dizisinin 3. sezon çekimleri Ağustos ayında başlayacak ve yeni bölümler Eylül'ün ikinci haftasında izleyiciyle buluşacak. Bizler, her iki oyuncuya da iş hayatlarında başarılar ve özel hayatlarında mutluluklar diliyoruz. Peki sizce Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in bu tür yardımseverlik ve insani faaliyetleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerden gelen geri bildirimler bizim için çok değerli. Kalp atmayı unutmayınız, teşekkür ederiz.